Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars videosu ile yine sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hem oyun oynayacağız, farklı karakterlerle hem oyun oynayacağız, hem de son zamanlarda çok karşıma çıkan tomar753 ismi hakkında konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden hemen bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar, şimdi videomuza konuşalım hem de. Arkadaşlar bu tomar753 eskiden bir efsanevi çıkarma taktiğiydi arkadaşlar. Yani insanlar ismini tomar753 yapınca kendilerine bir şey ya şans geliyor sanıyordu ve böylece karakter çıkardıklarını sanıyorlardı arkadaşlar. Ama tabi karakter hemen böyle çıkmıyor zaten arkadaşlar. Bunu herkes biliyor. Karakter böyle çıkmıyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya kim öldü? Kim öldü ya? Hayır. Ya karakter arkadaşlar böyle çıkmaz. Bu tamamen şans işi. Ama işte bazıları böyle karakter çıkartabileceklerini sanıyorlar. Bir de arkadaşlar bunu ilk Türkler bulmuş. Yani şaşırdık mı? Hayır. Bir Türk YouTuber bulmuş. İsmini unuttum şimdi, kim olduğunu unuttum. Hadi hadi atladım atladım, hayır. Hayır, nasıl ya? Dördüncü mü oldum ben? Beşinci olmuşum. Neyse bir şey olmaz. İşte yani arkadaşlar böyle. tomar753 şimdi arkadaşlar böyle herkes ismi tomar753 yapınca bu isim yabancıların karşısına çıktı ve bunu yabancılar da aratmış arkadaşlar yani. Her yerde tomar753, tomar753 diye aratmış arkadaşlar. Zaten bir sürü videosu var bunun. tomar753 diye bir sürü video var arkadaşlar. Ya aslında arkadaşlar tomar753 bir hile değil. Sadece uydurma bir isim. Ya hile aslında arkadaşlar efsanevi çıkarmanın hilesi yok. Gerçekten efsanevi çıkarmanın hilesi yok arkadaşlar. Şansınız varsa efsanevi çıkar. Yoksa çıkmaz. Tüm mevzu bu arkadaşlar yani. Hileymiş, oymuş, buymuş yok arkadaşlar. Hile falan değil yani. Ya zaten bir ismin hilesi olamaz arkadaşlar. Bence isim sadece isimdir yani. Bir hile amaçlı isim olmamalı. Lan nasıl yiyoruz ya? Kaç kaç kaç. Yani arkadaşlar Mevzu isim değil. Neden herkes bu ismi koyuyor? Ya önüme gelen herkes bu ismi koyuyor ya. Arkadaşlar artık ismi koymayın. Bu ismi koymayın arkadaşlar artık. Bu ismi koymayın yani. Her yerde bu ismi görüyorum arkadaşlar artık ya. Vallahi her yerde bu isim var. Tomar 753, Tomar 753. Binlerce video yapılmış hakkında ya, belki de Tomar 753'ün ya. Ya neden bu kadar uğraşıyorsunuz Tomar 753'le anlamadım. Ve arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Allah, Frank geliyor, Frank geliyor, Frank geliyor. Atladım Frank'in üstüne. Frank, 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 Frank. Hayır ya, Frank öldürdü bizi arkadaşlar yine Frank. İkinci olduk Mr. Frank. Video kaç? Daha 3 dakika olmuş. Daha uzun vaktimiz var. Ha bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani video çekmeye başladım. Söz verdiğim gibi yani atarım. Aha yine bak açılım bile yapıyoruz arkadaşlar. Video çekeceğim arkadaşlar. Siz sadece destek verin yeter ki. Bunlar kimmiş? Joker Hamza. Destek verin arkadaşlar. Ben video çekeceğim. Elimden geldiğince fazla video yapıp atacağım. İçerik üreteceğim arkadaşlar. Siz sadece beni destekleyin. Desteğinizi hissedeyim arkadaşlar yani. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar ne hakkında olursa olsun yorum yapın yani. Yorum yapın ya arkadaşlar. Videomuz önerilsin. Yorum yapın arkadaşlar. Ne hakkında olursa olsun. Benim için fark etmez. Sadece yorum yapmanızı istiyorum arkadaşlar yani. Abi kitle güzel oynuyorsun. Abi orada bu hareketi doğru yaptın. Ha, güzel olmuş falan. Bunlar arkadaşlar yani sadece yorum. Ya yani yorum yapmak için yorum yapın arkadaşlar. Sizden önerinizi sunun mesela. Neden Tomar 753? Neden herkes onu koyuyor? Sizce neden arkadaşlar? Ya da gerçekten Tomar 753'ün şey mi olduğunu düşünüyorsunuz? Yani gerçek olduğunu mu düşünüyorsunuz isim bakımından? Ya da ismin şans getirdiği bakımından. Yani sizlerin önerisi benim için çok önemli arkadaşlar. O yüzden sizleri şey yapıyorum arkadaşlar. O yüzden sizleri dikkate alıyorum. Siz de umarım bu dikkatimi fark edersiniz ve like atıp abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Allah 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 Allah, şeli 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 şeli. Oba. Hayır hayır hayır. Atlayamadım. Adamın üstüne atlayamadım. Hayır. Hayır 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 hayır. Gel buraya, gel buraya. Bunun ismi neydi arkadaşlar ya? Angelo, Angelo, Angelo. Öleceğimi anlayınca hemen.
Ölme korkusu arkadaşlar bu. Ölme korkusu ve atladım Angelo'nun üstüne. Angelo, oy kaçtı Angelo. Angelo, Angelo hayır Angelo. Angelo hayır Angelo. Angelo, Angelo. Hayır hayır hayır. Bir daha. Angelo, Angelo, Angelo. Oy ne yaptım ben daha demin? Daha demin ben ne yaptım? Allah'ım. Oy daha demin ne yaptım ben arkadaşlar? Bak falan mı yaptım yanlışlıkla ya? Anlamadım arkadaşlar, yemin ederim. Atladım üstüne ve ben üstündeydim. Ama adama vurabiliyordum. Aynı zamanda üstünde değildim. Anlamadım arkadaşlar ya. Çok değişik bir eldi arkadaşlar. Çok değişik bir oyundu yani oyun. Çok manyakça bir oyundu arkadaşlar. Arkadaşlar tomar753 bunun hakkında konuşuyoruz zaten. O yüzden tomar753 hakkında sürekli böyle konuşacağım arkadaşlar. tomar753 arkadaşlar taktik maktik değil arkadaşlar yani. Siz de eğer kalbiniz kırılacaksa da arkadaşlar yani bunu söylemek zorundayım. Taktik değil arkadaşlar tomar753. tomar753 sadece bir kandırmaca bence. Kandırmaca yani. Sadece adamların karşısına çıkıyorsun ve diyorsun ki bakın tomar753 ismini böyle ismini tomar753 koy, sana efsane verecek. Ya nereden biliyorsun sen? Sen oyunu yapan mısın? Oyunu yapanlar bile arkadaşlar tomar753 koymayın diyor yani. Resmen o duruma getirecekler yani insanları. Uy öldüm ya. Bakalım kaç dakika olmuş. Tamam bir el daha atalım arkadaşlar. Oo bir de elmas gelecek şuradan şimdi. Bir el daha atalım. Hadi bir el daha atalım arkadaşlar. Sonra videomuzu kapayalım. Ve bu el ciddi oynayalım bakalım ne kadar güzel oynayabileceğim yine. Kit ile güzel oynuyorum çünkü arkadaşlar. Clancy Mlancy var. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ağlama, ağlama. Gel buraya ağlama. Ağlatacağım seni, gel buraya. Hadi hadi hadi. Kes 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 kes. Hızlı ol ya azıcık. Atlayalım hemen ortaya. Ortaya alalım arkadaşlar baştan. Ki fazla bulaşan olmasın. Hop. Hadi. Bunun ismi ne lan? Uy, uy, hayır. Hayır ya. Öldük. TR İslam mıydı? İsmail miydi? Neyse. Ellerine sağlık arkadaşım. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.